En uzun süren uykun kaç saat? on saat? on beş? Peki üç yüz yıl boyunca uyumuş olsaydın nasıl hissederdin? Evet, üç yüz yıl uyuyan birileri oldu. Birbirinden habersiz, farklı zaman ve zeminlerde iman etmiş bir takım gençten, yani Ashab-ı Kehf'ten bahsedeceğiz. Ashab-ı Kehf kıssasını hemen hemen herkes ya büyüklerinden dinlemiştir ya da bir yerlerden duymuştur. Fakat çoğumuz Ashab-ı Kehf'i sadece yüzlerce yıl uyuyan yedi kişi diye hatırlıyoruz. Aslında bunların sayısı hakkında pek bir bilgimiz yok. Zaten bu hadiseden çıkarmamız gereken şey sayıları da değil, daha farklı. Peki kim bu gençler? Neden toplumlarından kaçtılar? Neden üç yüz yıl uyutuldular? Ve Kur'an'da yer verilecek kadar önemli olan ne yaşadılar? Gelin İslami ve diğer bazı kaynaklar ışığında Ashab-ı Kehf'in hikayesini hep birlikte dinleyelim. Henüz İslam'ın gelmediği zamanlardı. Hristiyanlık da henüz tam anlamıyla bozulmamıştı. İçlerinde hala Allah'ın birliğine inanan gerçek Hristiyanlar, İseviler bulunuyordu. Zamanın Roma İmparatorluğu'ysa o dönemde putperestliğe inanıyordu. Fakat inanmakla kalmıyor, Hakka tabi olan ve putları reddedip İseviliğe geçen müminleri de eski dinlerine tekrar döndürmek için büyük bir çaba sarf ediyorlardı. Hatta eski dinlerine dönmeyen İsevileri ölümlerin en acı halleriyle cezalandırıyorlardı. Mesela onları çarmıha gerip büyük bir ateşle ölüme mahkum ediyorlardı. İnananlar arasındaki çoğunluk zayıf ve fakir kimselerden oluşuyordu. Fakat zengin ve üst makamlarda bulunmasına rağmen fıtratı bozulmamış yüksek ruhlu insanlar da vardı. İşte onlardan bazıları yedi uyuyanlar olarak da bilinen Ashab-ı Kehf'ti. Bu bir grup genç, Roma İmparatorluğu'nun önemli makamlarında yer alan kişilerdi. İman etmişlerdi. Fakat imanlarını gizli tutuyorlardı. İnananlara yapılan zulümleri gördükçe her geçen gün onlara da zulüm haline geliyordu. Müminlere vurulan her bir kırbaç adeta onlarda da büyük bir yara açıyordu. Bir şeyler yapmak istiyorlardı. Fakat elden ne gelirdi ki? Bu gençler esasında birbirlerinden habersiz farklı zamanlarda iman etmişlerdi. Mümkün oldukça Romalıların putlara kurban merasimi esnasında yine birbirlerinden habersiz bir şekilde çevredekiler tarafından fark edilmeden uzaklaşıyor ve merasimlere katılmayı reddediyorlardı.
Günlerin birinde halkı büyük bir telaş sarmıştı. Bu telaşın sebebi Roma İmparatorunun şehre ziyaret için gelecek olmasıydı. Bundan dolayı Roma valisi İsevileri dinlerinden döndürmek için gün geçtikçe daha şiddetli zulümler yaptırmaya başlamıştı. Amaçsa Roma İmparatoru geldiğinde halk içinde putları reddeden hiç kimsenin bulunmamasını istemesiydi. Ama hesaba katmadıkları birileri vardı. Hem de en içlerinde bulunan birileri. Allah Roma valisine vakti gelene kadar bu gençlerin imanını fark ettirmemişti. Tıpkı Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem öldürmeye gelen Mekkelilerin Allah'ın izniyle onu mağaradayken görememesi gibi. Artık büyük gün gelmişti. Şehrin ileri gelenleri sırasıyla Roma İmparatorunun önünde diz çöküyor ve bağımlılıklarını bildiriyordu. Sıra o zamana kadar fark edemedikleri Ashab-ı Kehf'ten bir gence gelmişti. Bu imanlı genç artık hakkı haykırmanın tam da zamanı olduğunu düşünmüştü. Allah'ın da kalbine verdiği büyük bir cesaretle imparatorun önünde şu sözleri haykırdı. Bizim Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Ondan başkasına asla Tanrı deyip yakarmayız. Yoksa kesinlikle yanlış bir şey dillendirmiş oluruz. Kehf suresi on dördüncü ayet. O gencin büyük bir cesaretle yapılan yiğitlik dolu bu sözleri diğer gençleri de cesaretlendirdi. Ve hepsi birden ortaya gelerek gizledikleri inançlarını Roma'nın bütün ileri gelenlerinin önünde haykırdılar. İmparator bu bir grup genç karşısında ağızlarından dökülen birkaç hakikat cümlesiyle küçük düşürülmüştü. İmparatorun etrafında bulunanlar onların öldürülmesini istedi fakat imparator çok iyi biliyordu ki bu gençlerin öldürülmesiyle birlikte bu hadise bütün Roma halkına yayılacak ve bu gençler birer kahraman haline geleceklerdi. Buysa imparatorun isteyeceği son şeydi. O yüzden bu gençlere eski inançlarına dönmesi için üç gün mühlet verdi. İşkenceler, eziyetler, hiçbir şey bu bir grup genci inandığı şeyden vazgeçiremiyordu. Bir yolunu bulup şehirden kaçan bu gençler bir arayış içerisine girdi. Bu arayış sonunda Rablerine tevekkül ederek onları takip eden Kıtmir adında bir köpekle Encülüs Dağı olduğu düşünülen yerde buldukları mağaraya sığındılar. Onları yakalamak isteyenler mağaradan içeri girdiklerinde büyük bir korku içerisinde dışarı fırlıyorlardı. üç yüz yıl kadar içeride nasıl bir halde olduklarını Kehf suresinde bildirilen ayetlerle anlayabiliyoruz. Uykuda oldukları halde sen onları uyanık sanırdın. Onları sağa sola çeviriyorduk. Köpekleri de mağaranın girişinde ön ayaklarını uzatmış yatmaktaydı. Eğer o insanları görseydin dönüp kaçardın ve gördüklerin yüzünden içini korku kaplardı. Kehf suresi on sekizinci ayet.
Ve nihayetinde uzun yılların ardından uyandırılan Ashab-ı Kehf bir şeylerin normal olmadığını hissediyordu. Ne kadar uyuduklarını merak ettiler. İçlerinden biri bir gün veya ondan biraz daha fazla olabileceğini söyledi. Halbuki aradan yüzyıllar geçtiğinin farkında değillerdi. Bu uzun süren uykunun ardından çok acıkmış olan Ashab-ı Kehf içlerinden birini gizli ve dikkatli olması şartıyla kente gönderdi. Kente doğru yola koyulan bu genç çok garip bir durumla karşılaştı. Sadece birkaç gün geçtiğini zannederek girdiği şehir tamamıyla değişmiş ve tapınakların yerini ise kiliselerin almış olduğunu gördü. Etrafında eskisi gibi putları göremiyordu. İnsanların konuşmaları hep tek bir yaratıcı üzerine oluyordu. Onların imparatora karşı hakka aykırışı bugünün inananlarına sebep olmuştu. İnsanlar artık heykelden yapılmış putlara inanmıyordu. Eskiden tek bir yaratıcıya iman etmek gizleniyordu. Şimdi ise puta tapmak ve bunu açığa çıkarmak çok güç hale gelmişti. Etrafına şaşkınlık içerisinde bakmakla birlikte karnındaki açlığını da yatıştırmak isteyen bu genç, ekmek satan bir dükkana rastladı. Ardından kendi ve arkadaşları için ekmek aldı. Karşılığını ödemek için gümüş parayı uzattı. Fırın sahibi bu gencin bir hazine bulduğunu düşündü. Çünkü para yüzyıllar öncesine aitti. Fırıncı durumu hemen Roma yetkililerine iletti. Bu şüpheyle saraya götürülen genç hakikati o zaman fark etti. Aslında onlar bir gün değil, yüzyıllardır uyku halindeydi. Cenab-ı Hakk'ın onları bu kadar yıl boyunca uyutması çok farklı bir hikmet içindi. Çünkü onların uyandırıldığı dönemdeki halkın ahiret hakkında şüpheleri vardı ve yeniden dirilmenin nasıl mümkün olacağını tartışıyorlardı. Yüzyıllar sonra meydana gelen bu uyanma hadisesiyle herkes bir şeyi anlamış ve fark etmiş oldu. Hayat Allah'ın elinde. İstediği kulunu istediği şekilde yaşatabilir ve bu gençler gibi yüzlerce yıl uyutup tekrardan uyandırabilir. Dolayısıyla kabre ölüm uykusuna yatan insanlar yine Allah isterse o hallerinden tekrar diriltilebilir ve bu onun kudretine zor gelmez. Çünkü onları uyandıran Allah bizi de ölümden sonra diriltecek kudrete sahiptir. Bu uyanmışlıktan sonra binlerce kişi Ashab-ı Kehf'i görmek için mağaraya akın eder ve yüzyıllardır orada bulunan gençleri görür. Böylelikle halkın ahirete başka bir tabirle Allah'ın ölmüş bedenleri tekrardan yaratacağına olan imanları sağlam bir hale gelir. Bu gençler halkın da kendilerine görmesiyle birlikte mağaraya tekrar girer ve onları uyandıran Rablerine yalvarıp yakararak, dua ederek hep birden secdeye kapanırlar ve kıyametin geleceği o güne kadar ölüm uykusuna dalarlar. Bu hadiseden sonra Romalı yöneticiler de onların bulunduğu yere bir mabet inşa ettirir.
Böylelikle ahirete bir ispat olarak vazifelerini gördükten sonra Ashab-ı Kehf'in hikayesi burada son bulur. Onlar Rablerine iman eden bir grup gençti. Onların bu putperest yaşam daha ne kadar devam edecek, hak ne zaman galip gelecek diye bir endişeleri yoktu. Onlar Hazreti İsa'ya aleyhisselam atfedilen şu söze inanmışlardı. Karanlıkta dile getirmekten çekindiğiniz hakikat bir gün aydınlıkta işitilecek ve gizli mekanlarda öğrendiğiniz inancı bir gün çatılardan haykıracaksınız. Tek endişeleri acaba biz de o günleri görür müyüz olmuştu. Allah da onlara bu günleri göstermişti. Bu durumun aynısı Mekke'nin fethinde de tekrarlanmıştı. O gün putlar yıkılmış ve hak artık Mekke'nin sokaklarından ve Kabe'nin çatısından haykırılmıştı. Alemlere rahmet olan Hazreti Peygamber'in ağzından da şu ayet çıkıyordu. De ki, hak geldi, batıl zail oldu. Zaten batıl yıkılmaya mahkumdur. Şu anda bazılarımız günümüz dünyasına, insanlara baktığında bu insanlık daha ne kadar bozulacak, hak ne zaman tekrar galip gelecek diye endişe ediyor. Hatta ümitsizliğe düşüyor olabilir. Ancak Ashab-ı Kehf, ümitsiz olmamamız gerektiğinin en büyük örneğiydi. Mekke'nin fethi bunun en bariz şekliydi. Tek başına alemlere rahmet olan Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem davası nasıl şu an milyarlarca insana ulaştı? Tabii ki kendisini yaratan Rabbinden başkasına güvenip dayanmadığı için. Çünkü o sallallahu aleyhi ve sellem biliyordu ki bu dinin sahibi mutlaka bu dini yüceltecekti. O yüzden kendisine en büyük tekliflerle gelen Mekke'nin ileri gelenlerini, bir elime ayı, bir elime de güneşi koysanız ben bu davadan vazgeçmem. Ya Allah bu dini hakim kılar yahut ben bu uğurda canımı veririm diyerek reddetmişti. Çünkü onun davası maddenin değil maneviyatın, batılın değil hakkın galip geleceği bir davaydı. Onun uğrunda can vermek onun için bir nimetti. Bir canı vardı, o da zaten Allah'ındı. Kim ne derse desin veya ne yaparsa yapsın, Allah nurunu tamamlayacaktır. Ya bizle ya da bizsiz. Onun nurunu tamamlamak için bize ihtiyacı yok. Ama bizim kurtulmamız için bu nur tamamlanırken bunun bir parçası olmaya ihtiyacımız var.